Kadar güçlü olursan ol, kimse Allah'ın kadar, gücü kadar güçlü olabilir mi ki? Bu kudreti ve azameti sana veren gücü Yüce Allah değil mi ki? Peki hiç kendine sormuyor musun? Nereye kadar bu boşluk? Ben niye geldim bu dünyaya? Allahu Teala beni niye yaratmış? Ben niye bu dünyaya geldim? Hiç kendine sormuyor musun ki? Hiç merak etmiyor musun ki? Bazen böyle sokakta yürürken mezarlıklara hiç uğramıyor musun ki? Oradaki ölülere bakmıyor musun ki? Bunlar da düne kadar benim gibiydiler. Onlar da dünyada oynuyorlardı, geziyorlardı. Şimdi yatmışlar, uzanmışlardı. Namları vardı, büyük adamlardı. Namın ancak mezara kadar geçerlidir. Seni mezara gömerler, kalkıp giderler. Namın dünyada kalır. Ahirette sadece sen ve Allahu Teala. O kadar. Hiçbir şey yok başka. Sen ve amelin. Dünyada Allah ile aran iyi ise kabirde de aran iyi olur. Dünyada Kur'an-ı Kerim'le aran iyi ise bil ki kabirde de sen felaha erersin. Ama dünya hayatında sen kendine merhamet etmediysen kim sana merhamet edecek? Peki ben nasıl kendime merhamet edeceğim? Bak Allahu Teala sana göz vermiş. Etrafını izliyorsun, herkese bakıyorsun, görüyorsun. Bak Allah sana bir dil vermiş, konuş diye, derdini anlat, meramını anlat diye. Bak Yüce Allah sana bir el vermiş, dokunasın diye. Bak Yüce Allah sana bir ayak vermiş, yürüyebilesin diye. Niye Allah'a hamd etmiyorsun? Niye seni bu kadar güzel yarattığı için, seni temiz yarattığı için şükretmiyorsun? Niye Yüce Allah'a karşı muhabbetin olmuyor? Sana beden vermiş ki <laughs> bana secde et diye. Sana kalp vermiş ki beni tanı diye, beni hisset diye. Niye bunları hiç düşünmüyorsun? Yazık değil mi sana? O yolda niye yürümüyorsun? Hiç sormuyor musun kendi kendine? Beni Allah niye yarattı? Bir kitaptan bahsediyorlar. Kur'an-ı Kerim diyorlar. Haza kelamu Rabbi. Rabbin kelamı diyorlar. Neymiş bu Kur'an-ı Kerim? Deyip hiç Kur'an-ı Kerim'e baktın olmuyor mu senin? Hiç niye dokunmuyorsun? Niye korkuyorsun? Dokunsana, okşasana. Sen Kur'an'la hemdem olunca Allah seni sever. Allah beni yakar. Allah seni niye yaksın? Niye Allah seni yaksın? Allahu Teala'nın rahmet ayetleri azap ayetlerinden daha fazladır. La taknatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden niye ümidini kesiyorsun? Sen Kur'an'a dokun, Kur'an'ı sev. Allah sana çok çıkış kapıları açar. Bir peygamber göndermiş diyorlar. Niye o peygamberi merak etmiyorsun? Niye Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın yolunda yürümek istemiyorsun?